Ne oldu Cansu? Beğendin mi? Şimdi ben birini vursam, hapis olsam beğendin mi yaptığını? Hoşuna gitti mi? Cansu! Hoşuna gitti mi? Bir kaşarı engelleyemedin. Bir yapamadın. Şimdi birini öldürsem senin hoşuna gidecek mi? He? Hoşuna gidecek mi?
Diyor ki göndermeyi Sinan'a attım. Tamam, olabilir. Tamam, sağ olsun. Göndermeyi Mehmet'e atmamış, bana atmış. Sonra sabah dedi ki, ben dedim ki o Mehmet'in bacısı var bir tane. O Mehmet'in bacısını engelle dedim. O da dedi ki Mehmet'in bacısını engelledim dedi. Hatta ekran görüntüsü attı bana WhatsApp'tan. Sonra bir baktım akşam Mehmet'in bacısı Cansu'ma hediye atıyor. Cık, Allah Allah. Sonra Mehmet'in bana videosunu gönderdiler. İşte bir karı resmi koymuş gelin. Yıldız mı ne bir şeyler koymuş. Sonra Paşa Koş yazmış altına da. Tamam, sen sabahki göndermeyi Mehmet'e yapmadın. Hadi diyelim ki Mehmet bu çocuğu kendi kendine namussuzluk yapıyor ki onlar da bu meslek haline gelmiş. Anası bacısı hepsi son sürat yolunda. Kendisi de çalıştırıyor hepsini, Antalya'da uçuşa gidiyorlar, hepsi yolundalar. Bunu herkes biliyor zaten. Tamam, farz et ki o bu çocuğu. Onun bacısı da bu, farz et ki tamam. Onlar öyleler tamam. E sen niye engelini kaldırıyorsun onun? Bacısının. Hala bacısıyla niye görüşüyorsun? Ha? Niye görüşüyorsun hala? Ne oldu? Hala bir de ne diyor? Mehmet gül atma ya. Sonra kavga çıkıyor Mehmet. Sonra diyor ki hepsi beni mutlu edecekti. Hiçbiri beni mutlu etmedi. Beni mutlu etmiyorlar. Oğlum sen nasıl konuşabiliyorsun la benimle evlilik yolunda giderken bu şekilde? Nasıl bir şey konuşabiliyorsun bu şekilde? Evet ya, benim de eksler, kızların hepsi beni mutlu edeceğini söylediler ama etmediler. Ben böyle konuşsam bu doğru mu yani? Bu nasıl bir laf ya? Sen beni niye o buzcularla beni niye kıyaslıyorsun ki? Yani ben seninle evlilik yoluna beni bu buzcularla kıyasla diye mi? Oğlum bak Nur git, sizin içinizden geçerim namusuma şerefime. Ben şansınızı çok zorluyorsunuz. Ben sağlıklı bir adam değilim, tamam mı? Senin o kardeşini seni bu götle gezdirmem, rica ediyorum. Benimle uğraşma abisi, tamam mı? Rica ediyorum. Ben benim damarıma basmayın. Ondan sonra Antalya size dar gelir, gezemezsiniz. Öyle Antalya'daki gayrimeşrulara verip verip üstüme de salamayın. Yani öyle o fırsatın da olmaz. Bak beni dinden imandan çıkarmayın, tamam mı? Namussuzlar. Priminizi yaptınız, dirin gidin şimdi. Yavşaklar. Son sürate hepsi yolunda, analı bacılı. Erkekli daha bir de erkeğim diye de geziyor yavşak. Bacısını son sürat yoluna gönderiyor. Çalıştırıyor, çalıştırıyor. Bir de erkeğim diye geziyor da ha.
Kodumun kolpaları sizi. Deli olacak bunlar, beni çıldırtacak ya. Vallahi en son birisi elimde kalacak ya. Senin aran Cansu'yla çok iyi ya. Birbirlerine gönderme de yapıyorlar ya. Ne yapalım biliyor musun? Erkek kardeşin şimdi izinde ya. Açıktan izine çıktı ya. İzni bitmeden şey yap. Erkek kardeşini al, Cansu'nun yanına götür. Tamam mı? Yanına götür, ayın 3'ünde nikahımız vardı. İsim değişikliği yapın. Nikaha kıydır da öyle git. Tamam mı? Bu seni. Tamam mı? Bu Nur. Bu! Duyuyor musun? He? Mehmet! Senin bacını gözünün önünde sikeyim mi? Mehmet! He? Namussuzlar! Erkek misiniz? Hadi bacını senin gözünün önünde sikeyim. Gel de beni öldür hadi. Amına koyduğumun çocuğu. Bacısını gözünün önünde siktim. Amına koyduğumun çocuğu. Mehmet, bir atma Mehmet diyorsun ya. Sen o Mehmet gibi bacısı yollulara, sen o Mehmet gibi buzculara layıksın. Tamam mı? Senin layığın o buzcular. Allah seni onun gibi buzcu pezolara nasip etsin inşallah. Amin. Sana başka hiçbir şey demeyeyim. Allah'ından bul, tamam mı? Allah seni onun gibi buzcu pezolara nasip etsin inşallah. Allah öyle bacısı yollulara, kendisi buzculara nasip etsin seni inşallah. Ben sana başka hiçbir şey demeyeyim. Bir daha da hiç senin hakkında, senin çevren hakkında da hiçbir şekilde konuşmayayım. Evro, Mehmet falan dediğin delikanlılar erkeklerse ben Gaziantep'te Güneyşehir'deyim. Tamam mı? Numaram da var. Erkeklerse gelirler beni vururlar. Bacısına sövdüm onun 30-40 bin kişinin içinde. Eğer yiğitlerse, delikanlılarsa, o yayında bahsettikleri namus şeref onlarda varsa gelir beni vururlar. Biz ayrılmışık. Daha onun erkek kardeşi daha bir gün geçmeden gönderme yapıyor. Bacısı da gelmiş yayınına hediye atıyor. E be namuslar, namussuzlar, şerefsizler. Sizde namus şeref var mı bunu yapıyorsunuz? He? Yok ki. Adam öz bacısını Antalya'da yoluna gönderiyor. Uçuşa gönderiyor. Namusuma şerefime. Bildiğin bu parasıyla uçuşa gönderiyor. Antalya'da.
Daha çıkmış. Bunu engelle diyorum, engellemiyor. Daha bir de gelmiş buna hediye atıyor namussuz. Daha bir de böyle yapıyor. Mehmet yapma, şimdi kavga edeceksiniz Mehmet. Senin Mehmet'inin arvadını sikeyim. Mehmet'in bacısını sikeyim. Seni de sikeyim. Senin amına koyayım. Seni de sikeyim ben. Kahpe. Kahpesin oğlum. Kahpesin lan. Sen kahpesin. Kahpesin sen. Sen kahpenin... Oğlum Mehmet. Kimi arattırıyorsan sağdan soldan arattırıyorsun ya. Arattırma. Az beni vurun kardeş. Tamam mı? Kelime oyunu yapmayın. Telefon kaşarlığı yapmayalım. Şura gel, bura gel, şöyle böyle, ananı iki, bacını iki. Yapma kardeş. Varsa büzüğünüzde Gaziantep'teyim, Güneyşehir mahallesindeyim. Bu büzüğünde olan gelsin beni vursun oğlum. Eğer yoksa büzüğünüzde telefon kabadayılığı yapıp beni çıldırtmayın oğlum. Tamam mı? Aa senin bacına sövdüm oğlum. Çok namusluysan aa Güneyşehir mahallesindeyim. Gaziantep'teyim. Varsa büzüğünde gel oğlum. Gelemiyor mu? Gönder oğlum. Gönder oğlum. Gelin oğlum, gönderin oğlum. Ne oldu Cansu? Beğendin mi? Şimdi ben birini vursam, hapis olsam beğendin mi yaptığını? Hoşuna gitti mi? Cansu! Hoşuna gitti mi? Bir kaşarı engelleyemedin. Bir yapamadın. Şimdi birini öldürsem senin hoşuna gidecek mi? He? Hoşuna gidecek mi? Sevinecek mi? He? Mutlu mu olacaksın? He? Ay benim için kavga ediyorlar. Benim için dövüşüyorlar. Aa, hoşuna mı gidecek? Sen adam değilsin kızım. Sen adam da olmazsın. Sen adam değilsin, adam da olmazsın sen. Sen adam değilsin oğlum, adam da olmazsın. Allah senin belanı versin. Allah seni bildiği gibi yapsın, tamam mı? Allah senin belanı versin. Allah sana o buzcuları nasip etsin. Allah belanı versin sen, başka hiçbir şey demeyeyim sana.